Bugün sizlerle beraber Oda Vlog'la karşınızdayım. Krallar Kraliçeler, hoş geldiniz. Bo bo bo. Oda Vlog'la karşınızda bir sürü araba var. Yani daha tamamlayamadım. Şu şekil gözüküyor. Burada yatak. Burada bir tane fener şeyi. Oo, bu yerde olmaz. En büyükleri hep en üsttü. Burada çantam. Burada bir adet tahta. Burada şöyle. Burada hem fenerliyim hem Göztepe'liyim o zamanlar var. Burada işte öyle şeyler var. Bu var. Pardon, bok gibi diyorum. Böyle Alex posteri, Dzeko posteri, Ronaldo posteri, Alex posteri, aman Arda posteri. Burada Dzeko imzalı. Ondan sonra burası böyle. Ve koleksiyonum. Burası böyle. Burada böyle o öğretmenin verdiği ödev şey kitapları şeyleri. Burada süslerim var. Burada da hmm. Arkadaşlar benim gibi yakışıklı olmak istiyorsanız böyle, yok lan şaka. Ben yakışıklıyım, kabul edin. Şaka şaka. Hadi buraya. Burada bir tane dünya şeyi var. Buraya uymayayım ama belki çekebilirim. Bir dakika. Bir dakika. Orada işte lamba, burada Dünya Kupası'nı ben kazandığım için Messi'den daha iyiyim. Daha önce kazandım. Biliyor musun? Messi'den daha önce kazandım. Yok lan. Şöyle bavul mavul var. Burada böyle. Burada bir tane bayrak. Burada böyle var. Böyle. Ah işte. Arkadaşlar sonra o videoyu çektim. Bu arada bekle. Oranın ışığı mı yanık lan? O psikopat mı orada? O psikopatsa kişi o yani onun için yaptığım kişi izliyorsa o psikopat mıdır bu? Yani biliyor musun? Ben biliyorum zaten. O kişi ahında ya şu ile şu evlerden birinde yaşıyor. Bir dakika. Tamam. Bakmayın abi. Öyle. O da bu şekilde bir gözüküyor. Burada böyle. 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 Bir de şurada da bir şey var bakın. Bak. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Birleştir. Birleştirin bunu. Birleştir birleştir. Hadi, hadi. Hemen beğenmeyi unutma. Video beğendiysen beğen, beğenmediysen dislike at. Abone ol. Ve bunu birleştirin hemen. Hemen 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 hemen. beş, dört, üç, iki, bir. Görüşürüz. Bay bay.